Şahap Bey merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Şahap Bey kimdir?
Biz bu işe başlarken çok farklı bir strateji diyeyim ya da öyle işler yürüdü. Maalesef Türkiye'nin şartlarında herkes kendi mesleğini yapamıyor.
Evet.
Ben kimya mühendisiyim ama elektriksel ve elektriksel test cihazları üzerinde çalıştığım için yıllarca kendimize bunu meslek olarak edindik. Kendimi geliştirdim. E, seminerler veriyoruz. Bu seminerlerde birçok elektrik ve elektronik mühendislerine cihazlarımızı anlatıyorum. Çok kişi bilmediği şeyler söylüyorum. Araştırmacı bir insanım. Yaptığım işin en iyisini yapmaya çalışıyorum.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şahap Bey, öncelikle sormak istediğim bir soru var.
Buyurun.
Faaliyet alanlarınız nelerdir?
Bizim ana hedefimiz ölçü aletleri, test ve ölçü aletleri. Genelde tamamen elektriksel sistemlere bağlı ölçü aletleri. Yani fabrikaların, TEDAŞ'ların uyguladığı, onların kullanmak zorunda olduğu cihazlar.
Bu hizmetleri sağlarken nelere dikkat ediyorsunuz?
Biz ithalatçı bir firmayız.
Evet.
Türkiye distribütörü olduğumuz firmaların ürünlerini satıyoruz. Bunları seçerken de mümkün olduğu kadar en kalitelisini seçiyoruz. Ucuzuna bakmıyoruz. Burada hedef doğru cihazı doğru fiyata temin etmek.
Evet. Şu son zamanlarda gözde bir ürününüz varmış.
Evet.
Ee, K E V altı bin beş yüz on altı B T ürününüz.
Evet.
Bu ürün piyasaya yeni sürüldü sanırım.
Evet, bu ürün piyasaya çıkalı iki ay kadar oldu.
Evet. Bizlere bu ürünü tanıtır mısınız?
Tabii altı bin beş yüz on altı B T çok fonksiyonlu bir test cihazı. Bununla elektriksel güvenlik testleri yapılıyor. Bir binadaki topraklama, e, prizlerdeki nötr, e, sistemdeki herhangi bir kaçak var olup olmadığı, kaçak akım rölelerinin testi gibi cihazlar. Bu cihazla bir binanın bütün testlerini yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bluetooth özelliği dolayısıyla anında cep telefonunuzdan veya tabletinizden aynı şekilde izleyebiliyorsunuz.
Evet. Onun haricinde gözde bir başka ürününüz daha var. Termal kamera.
Evet.
Bize termal kamerayı da anlatabilir misiniz?
Tabii termal kamera kendi markamızla ürettiriyoruz. Oradaki özellikleri kendimiz tespit ederek yaptırdık bu ürünü. E, piyasadaki rakiplerimize göre bu özelliklere sahip olup en uygun fiyat cihazımızdır, kameramızdır.
Dolayısıyla bunu da herkese takdim ettik. Bugüne kadar da iyi, iyi adetlerde sattık.
Şahap Bey, Sanpa Elektronik olarak bin dokuz yüz seksen sekiz yılından beri hizmet veriyorsunuz. Fuarlara ne zamandır katılım sağlıyorsunuz?
Yaklaşık otuz otuz bir yıldır fuarlara katılıyoruz.
Çok güzel. İleriye yönelik hedef ve planlarınız nelerdir?
Amacımız yine yeni markalar bulmaya çalışacağız. Ee, bu pandemi döneminde birçok firma çok sıkıntılar yaşadı. Biz de bu sıkıntıları aşabilmek için yeni teknolojilerle neler yapılabilir, onların peşinde olacağız.
Çok güzel. Son olarak ziyaretçi ve izleyenlere ne tavsiyeler verirsiniz?
Test ve ölçü aletlerinde en büyük problem kullanıcıların en ucuz fiyata yönelmesi.
Evet.
Burada insan hayatı cihaz fiyatından daha pahalıdır. Hep bunu vurgulamaya çalışıyoruz. Lütfen fiyatın, cihazların fiyatlarının ucuz olmasına bakmasınlar, kaliteli olmasına tercih etsinler. Önemli olan cihazın kaliteli olması ve onları koruyabilmesi.
Çok teşekkür ederim Şahap Bey. Çok verimli bir sohbet oldu bizim için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.